Merhabalar, bugün Hercai dizisinden tanıdığımız Aslı Samat'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Aslı Hanım.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, kendisinin yüz kilo verdiğini biliyoruz. Ee, sizi ulusal kanallardan severek takip ediyoruz Aslı Hanım. Son zamanlarda katıldığınız bir televizyon programında oyunculuğa başlamadan önce önemli miktarda kilo verdiğinizi söylemiştiniz.
Hı hı.
Ee, kilo vermeye nasıl karar verdiniz?
Şöyle, oradaki minik bir şey düzelteyim. Oyunculuğa başlamadan önce kilo vermeye karar vermedim. Ben zaten o öyle açıklandığının farkındayım ama yanlış.
Hı hı.
yedi yaşından beri bu mesleğin içindeyim. Nasıl oldu? Bir gazete ilanı gördüm. E, Levent Kırca Oya Başar Tiyatrosu çocuk oyuncular arıyordu. Ve gitmek istedim. Büyük, kocaman bir seçme yaptılar. Aralarından on tanesi çocuk olmak üzere üç yüz tane oyuncu seçtiler. Bazıları bankacıydı, bazıları başka işler yapan insanlardı.
Hı hı.
Hepimiz bir araya getirildik. Ben o zamanlar yedi sekiz yaşındaydım. Ve ben oyunculuğa orada başladım. Sonrasında, e, orada böyle evet tabii ki kiloluydum. Ama benim kilo alma sürecim oyunculuğa devam ederken oldu. Çok anlamadığım bir süreçte oldu. E, oradan sonra Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'nda bir oyunda hani gönüllü olarak onlar çocuklara zaten hizmet ediyorlar. Ben gittim orada oyunlar oynadım. O ara bir tekrar işte on beş kilo aldım. Sonra çıktım başka bir yerde oynarken, tiyatroda oynarken bir on beş kilo daha aldım.
Hı hı.
Böyle yavaş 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 artık bir noktada, e, Yıldız Kenter'in de asistanlığını yaptığım bir seviyeye geldiğimde ki bu on sekiz yaşıma denk geliyor.
Hı hı.
Ben artık zaten yüz elli kiloya ulaşmıştım.
Aslında çocukluğunuzdan beri bu problemi yaşıyorsunuz.
Tabii ben iki buçuk yaşından beri kilo problemi yaşıyorum. yedi yaşından beri de oyunculuk yapıyorum.
Hı hı.
Bu üniversite oyunculuk okuyacağım, o zaman kilo vereyim gibi bir süreç değil.
Hı hı.
Ben ikisinin bera-, beraber yapılabileceği, yapılamayacağı ile ilgili hiçbir bilgim yoktu aslında.
Hı hı. Peki, hı hı, kilo almanızı etkileyen faktörler nelerdi sizce? Bu süreçte.
Ee, birçok sebebi var. Şöyle bence yani psikolojik etkenlerin daha fazla olduğunu düşünüyorum. Tabii ki şunlar vardı. Ben, e, tıp fakültelerinde testlere tabi tutulmuş bir çocuktum annem tarafından. Çünkü şanslıydım. Annem benim ameliyathane hemşiresiydi. Bu bilgiye sahip bir kadındı. Beni işte endoskopi testlerine soktu, kan testlerine soktu. Benimle ilgili işte şu yüksek, bu az, ilaçlar kullandım. Ee, ama bir şekilde bir duygusal yeme bozukluğu olduğu zaman ne ilacı kullanırsanız kullanın, nasıl bir diyet uygularsanız uygulayın, ben bunun önüne geçilebildiğini düşünmüyorum. Nasıl bir sorunum vardı bilmiyorum ama, e, işte yedi yaşında bir şeyde, sınıfta çocuklar tarafından aşağılandığım da oldu. Sonuçta yedi yaşındasınız.
Hı hı. Evet.
Onlar da çocuk ve o çocuğun öyle bir bilgisi yok. E zaten ona ailesi öğretiyor. Şimdi ailesi yan komşuyla ilgili o çocuğun yanında dönüp şey derse, hmm, ay işte bilmem ne hanım da nasıl kilo almış derse, şimdi çocuk onu duyuyor. Demek ki yanlış bir şey bu diyor.
O da geliyor okulda bana aynısını uyguluyor.
Evet.
Niye? Çünkü annesi evde yapmış. Demek ki iyi bir şey annesi yaptıysa.
Psikolojik şiddete maruz bırakıyor aslında.
Aslında psikolojik şiddete maruz kalıyorsunuz. Aynen öyle. Ee, ben böyle bir süreçten geliyorum. Bu şekilde aslında kilo aldım. Dış etkenlerden. Sonradan öğrendiğim bir şey var. Çok çok sonradan öğrendiğim. Benim mide asidim de çok fazla salgılanıyormuş. Dolayısıyla vücut sürekli yemek istiyor. Yani asit dediğimiz şey mideyi delebilir.
Hı hı.
Fakat bunun herhalde bir testi yoktu. Bu sonradan çıktı ya da atıyorum bana endoskopi yapıldıktan sonra çıktı. Bilemiyorum.
Hı hı.
Böyle bir süreç geçirdim ben.
Onun sonucunda da aslında bir baktınız ki işte gençlik çağı geldiğinde katlanarak kilo almışsınız.
Tabii tabii almıştım. Yani o, ben aa dediğimde zaten yüz elliyi görmüştüm.
Peki bu süreç sizin için nasıl bir süreçti? Yani beslenmenizde neler değişti? Bu, e, kilo vermeye başladıktan sonra, karar verdikten sonra diyelim.
Şöyle gerçek anlamda kilo vermeye karar verdim. Zaten hemen tüp mide ameliyatı oldum.
Aslında nasıl karar verdiniz? Önce onu da soralım.
Şu, bir sürekli zaten problem yaşıyordum.
Hı hı.
Nasıl? İstediğim rolü oynayamıyorum. Üniversite ikinci, üçüncü sınıftayım. İstediğim rolü oynayamıyorum. Yani geçin ki dışarıda iş yapmak, ben daha üniversitede istediğim rolü oynayamıyorum.
Hı hı.
Ondan önce zaten devlet üniversitelerini denedim. Şişman olduğum için yetenek sınavlarında alınmadım. Tamam, okey, hani bir şey. E ama duyuyorsunuz bunu yani. Diyorsunuz ki niye almadınız beni? E şişmandın. Haklılar. Hani karşılarına çıkıp şey diyemem ki hayır hiç öyle bir şey yok. Hadi canım oradan şişmansın görüyorum. Ve evet Allah korusun başına bir şey gelirse bu okul senden sorumlu demek. Bunun sorumluluğunu almak istemiyorlar.
Hı hı.
Yani baktığınızda aslında beni buna bir şeyler itti.
Yeteneğiniz de olsa kilo probleminden dolayı kimse risk almak istemiyor o zaman.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Zaten e, niye o riski almak istemedikleri bir süre sonra ortaya çıktı ki ben üçüncü sınıfta çok güzel bir sakatlık geçirdim sahnede.
Hı hı.
Ve bir ay yürüyemedim. Okuldan beni sedyeyle çıkardılar ve hastanenin aciline kaldırdılar. Haklılardı o riski almak istemeyen insanlar. Yani böyle bir gerçek de var.
Tabii ki.
O noktada ben artık çıldırıp bir gece yarısı aa deyip sabah anneme şey dedim. Ben tüp mide ameliyatı olacağım dedim. Dedi bir senedir dedi çok istiyorum ameliyat olmanı ama o kadar agresifsin ki sana dedi söyleyemedim.
Aslında onlar da bunu bekliyormuş.
Çünkü işte ameliyathane hemşiresi ve tanıdığı doktorlar var.
Evet.
Dolayısıyla hani onlar böyle hemen Aslı hedese de yaptırsak. Ama şuna şahit oluyor annem bir gün. Yani birçok kere şahit oluyor da o gün çok büyük tepki vermiştim. Bir e, alışveriş şeyindeyiz. İşte böyle ben büyük beden kıyafetler arıyorum. Yok zaten altmış iki beden yani. E, o arada şey geziyor. Bu işte yardımcı olan kızlar vardır ya.
Hı hı.
Saçma sapan bir espri yaptı. Anneniz mi ablanız gibi duruyor. <laughs> Heh, evet çok komik. Üzerine bu konuşma oldu. Bir dakika sonra bir kadın geldi. Ya dedi güzelim dedi çok şişmansın dedi. Gerçekten mi?
Peki, e? E dedi ben de şişmandım, ben tüp mide ameliyatı oldum. İyi yani. Yani. Niye bana bunu söylüyorsun?
Evet.
Ben şu an kıyafet aramaya çalışıyorum. Demin birisi benimle dalga geçmiş annemin yanında. Utanıyorum, insanlar var. Ben böyle çıldıra çıldıra büyük tepkiler verdikçe annem sanki zayıflamak istemiyorum gibi algılıyor. Haklı olarak. Hayır, benim tepkim insanların yaklaşım biçimlerine.
Evet.
Birine böyle yaklaşamazsın. Ne kadar da şişmansın sen. Hadi canım, onu ben zaten biliyorum.
Aslında psikolojik şiddet uygulamış oluyorsunuz o kişiye.
Kesinlikle. O sebepten dolayı bunlar böyle birikti, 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 birikti ve ben bir gün dedim ki tamam, yeter. Artık ameliyat olacağız. Yani yüz yetmişten diyet ve sporla dönüş olur mu? Muhakkak olurdu ama işte şu an yedi sene sürüyorsa o zaman kesin on dört sene sürerdi.
Hı hı.
Benim onu kaldıracak psikolojim kalmamıştı.
Bir çekinceniz oldu mu hiç ameliyattan önce?
E, ölüyordum zaten. Yani yüz yetmiş üç kiloyla yaşamanın... yüz yetmiş üç kiloyla yaşamak ne demek bilmiyorum.
Evet.
Hatırlamak istemiyorum. Çünkü öyle bir şey yok. Hani zaten bir noktada yatağa bağımlı hale doğru gitmek demek o.
Zaten zor bir durum.
E, evet yani tabii ki risk aldım. Ben anestezi kağıdı imzalayarak girdim o ameliyata ama doktoruma da güveniyordum.
Hı hı.
Hani o biraz şeydi, hani formaliteden risk aldım. Çünkü gerçekten doktoruma güveniyordum.
Evet.
Orada haftadan üç gün ameliyat yapıyordu ve ben çok rahat bir şekilde girdim o ameliyata.
Gayet de güzel ondan sonrasında. Peki bu, e, süreci ne zaman başlamıştınız? Yani bu tüp mide ameliyatı süreci ne zaman başlamıştı?
E, iki bin on üç yılında aynen başladı.
iki bin on üç yılında başladı.
Şu an iki bin yirmi, yedi sene oldu. E, hatta yarın ameliyatın tam yedinci senesi.
Ha.
Ya ben böyle şeyleri, tarihleri çok önemserim. Hani şey yirmi dört Temmuz sabah saat altıda uyandım. Doktoru beklemeye başladım. Gün doğumunu izledim. Çok özel şeyler bunlar benim için. Tam yedinci senesinde bugün buradayım. Gerçekten çok güzel denk gelmiş.
Şu anda da pandeminin sürecine girdik. E, yoğundunuz daha öncesinde. Bir set hayatınız var.
Hı hı.
Peki bu süreçte, e, sizin için zor oldu mu beslenmenizi düzenlemek? Yani sosyal hayatta, e, beslenme düzenini sürdürmek diyelim.
Set hayatında e, şöyle, sette çok kolay.
Nasıl oldu?
Yani beslenme düzenini sete adapte etmek gerçekten çok kolay.
Hı hı.
Çünkü zaten çalışıyorsunuz. Yani aklınızın bir tarafı sürekli ne yiyeceğim, ne yiyeceğim durumunda değil.
Düşünmüyorsunuz zaten.
Evet ama dışarıda bu çok zor. Yani tamam arkadaşlarla işte gidiyorsunuz, böyle oturuyorsunuz, o böyle bakıyor işte hmm diyor pizza yiyeyim, siz böyle şey, ben de salata yiyeyim. Yani insan olmak ve hani bunu çok uzun süre yapıyor olmak. Ben bu noktada zayıflamak isteyen, hani beş kilo vermek istiyorsa da otuz beş kilo vermek istiyorsa da insanlara tavsiye edebileceğim en temel şey şu: bunun bir süreç olduğunu unutmasınlar ve çok sıkı diyetler yapmasınlar. Çünkü muhtemelen altıncı günde patlayacaklar, o verdikleri kiloyu da geri alacaklar.
Evet.
Yapılabilir.
Gerçekten yapılabilir, sürdürülebilir ve devamlılığı olan beslenme programları edinmeleri gerekiyor.
Sürdürülebilir. Kesinlikle. Siz bu süreçte egzersize de yer ver- verdiniz sanırım.
Ben evet ilk üç sene vermedim. O yüzden problemler yaşadım.
Hı hı.
A- ama sonrasında çok e, bir ara çok sıkı spor yaptım. İşte aynı beslenme gibi o sıkı sporu bıraktığımda bir şeyler dengesi şaştı ve ben altı kilo aldım.
Hı.
Sonra fark ettim ki hayır, çok sıkı spor yapmamalıyım.
Hı hı.
Çünkü benim için devamlılığı yok. Haftanın üç günü şu anda da devam ediyorum. Pilates'e devam ettim ve ben o yardımla çok güzel kilo verdim.
Hı hı. Daha öncesinde belki küçük yürüyüşler yaparak.
E, köpeklerim var ve köpeklerimi çıkarmak için aslında ben zaten günde dört saat yürüdüğüm için çok yüksek enerjili <laughs> köpeklerim var.
Ha. Hı hı.
Hiçbir şey yapmadan yani e, beslenme düzenimde işte atıyorum makarna da varken e, sadece köpeklerle yürüyerek bile çok çılgın kilolar verdim.
Hı hı. Peki en çok neyde zorlandınız Aslı Hanım? Kilo verirken. En çok şunda zorlandım, şunu yapmakta zorlandım dediğiniz bir şey var mı?
Yani işte benim için şöyle bir şey var. İşte çiğ börek, mantı, böyle şeyler <laughs> yemek biraz beni zorladı. Gerçekten böyle şey içimde hissediyorum onu. Çünkü ben yemek yemeyi seviyorum.
Evet.
Ya yemek yemek dünyanın en güzel şeylerinden biri. Bunu as- asla inkar edemem. Evet, bu kadar kilo verdim ama hala hani onu içine bir hafta içinde mutlaka böyle bir şey tüketiyorum. Ve bunu bir dönem hiç yememek gerçekten çok zorladı beni.
Şu anda illaki tüketseniz bile sonrasında dengeleyebiliyorsunuz. Bunu öğrendiniz.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Peki en büyük motivasyon kaynağınız neydi kilo verirken? Yani sizin gibi bu süreci yaşayan aslında çok insan var. Onlara bu noktada önereceğiniz şeyler neler olurdu?
Yani işte kıyafet, sevgili, o, bu, şu bunların hepsi tamam çok güzel eyvallah. Ama arkadaşlar diziniz ağrımıyor yürürken. Bileğiniz burkulmuyor kilodan. E, yan basma, içeri basma, dışarı basma, ayak sorunlarınız gideriliyor.
Sağlık problemleri.
Uyurken uyku apnesi geçirmemeye başlıyorsunuz bir anda. Nefes alabiliyorsunuz. Ben ağzımı kapatıp burnumdan nefes alarak uyuyabildiğimi öğrendim mesela. Böyle bir şey varmış normal insanlarda. Ben bunlar benim için çok büyük motivasyon kaynaklarıydı. Ha, tabii kıyafet, işte beğenilmek, ah, ne kadar zayıflamışsın. Ay, evet öyle oldu. Yani bunlar çok tatlı şeyler. Ve benim açımdan hani mesleğimi sürdürebiliyor olmak çok tatlı.
Hı hı.
Ama ilk başta, ilk etapta sağlık problemleri çok çok önemliydi.
Yani en büyük aslında motivasyon sizin için, e, sağlığınızın tekrardan kademe kademe yerine geldiğini görmenizdi.
Kesinlikle insülin direncim vardı. Zaten yaptığım diyetler çok boşa gidiyordu.
Hı hı.
Ee, kendiliğinden bu çözüldü İlk aşamada. Sonra ben yanlış bir diyet uygulayıp hiçbir diyetisyene danışmadan insülin direncimi geri getirdim bir minik. Ama sonra o konuyu çözdük. Ama e, bu şey Önemli bir şey yani. Çünkü yaptığınız diyette eğer sağlık probleminden dolayı işe yaramıyorsa yapacak hiçbir şeyiniz kalmıyor zaten.
Evet.
Ya geçiyorum yüz yetmişleri falan geçiyorum. Hani yüz kilo olsan da doksan kilo olsan da diyet yapıyorsun, spor yapıyorsun, kilo veremiyorsun. Neden? Aslında aslında içeride sağlık problemin var.
Evet.
Şekerin var, insülin direncin var, o var, bu var.
Aslında kilo verdikçe bunların hepsi kendiliğinden çözülmüş oldu.
Evet, aynen öyle. Ve bu benim için en büyük motivasyon kaynağıydı.
Peki mesleğinizi de çok severek yaptığınızı biliyoruz. Oyunculuk kısmına gelirsek, e, sizin için oyuncu olmak ne ifade ediyor?
Eee, tutkulu bir iş benim için bu. Yani benim işim, şimdi sonuçta biz şu an bir üniversitedeyiz ve bunu benim dilimden tabii ki anlatabilirim.
Hı hı.
Ama burada okuyan öğrenciler var ve mesela işte beslenme uzmanlığı bölümünde, başka bir bölümde ş-, ım, ne hissediyorlarsa, o bölüme girerken ne hissettilerse, içinde okurken ne hissediyorlarsa aslında aynı şey.
Hı hı.
Bu benim mesleğim ve ben okurken böyle hissettim. Ee, şu an kalplerinde kendi mesleklerini düşündüklerinde nasıl bir şey hissediyorlarsa ben de oyunculuk için bunu hissediyorum. En onlarla hani duygudaş olabileceğim ve beni anlayabilecekleri yer burası. Ama bunu ifade etmem gerekirse, e, çok büyük bir kere haz duyuyorum yaptığım işten.
Hı hı.
Bunu başarıyor olmak, geri dönüş alıyor olmak çok önemli. Bence zaten hepimiz, yani oyunculuk özelinde söylemiyorum, geri dönüş alabildiğimizde mesleklerimize daha bir tutkuyla sarılıyoruz.
Hı hı.
Benim yaşadığım şey de bu. Avantajlıyım nedir? Her hafta bir ulusal kanalda yayınlanan bir pro-, dizide oynuyorum.
Evet.
Ee, ve oradan insanlar bana sosyal medya aracılığıyla ulaşıp beni ne kadar sevdiklerini söyleyebiliyorlar ve ben yaşasın diyebiliyorum. Ama bir kesinlikle başka bir meslekte de olabilirdim ama yani ben pilates eğitmeni de olabilirdim ve öğrencimin zamanla zayıfladığını görmek de ba- bana o tutkuyu yaşatabilirdi.
Yaptığınız işten keyif alıyorsunuz bu sayede. Aslında birçok meslek için bu geçerli. Yani severek yapmak önemli diyorsunuz.
Kesinlikle.
Severek bir mesleği yaptığınızda.
Yüzde yüz. Yüzde yüz yani sevmek çok önemli. Bunun için şey değil. Üniversite puanım tuttu ve girdim değil. Hayır, seviyorsunuz.
Evet.
Bir kere zaten şunda çok netim ben. Eğer oraya geliyorsa iş, e, çok inanırım hayırlısına. Zaten sen o bölüme giriyorsan tamamdır. Yani bu, bir yerde meç olmuşsundur.
Hı hı.
Şu var, şunları çok biliyoruz. İşte iki sene sonra okuduğu bölümden yatay geçiş yaptı. Aynı üniversitede başka bir bölüm okudu. Kesinlikle o okuduğu ilk iki seneki bölüm meslek hayatında ona fayda sağlıyor.
Evet.
Yani şu anda, e, işte atıyorum bir matematik bitiren oyuncuyla ya da iki senesinde okuyup ondan sonra oyunculuk okuyan bir oyuncuyla benim aramda çok fark var. Onun hesapları daha güzel.
Kendine bir noktada vizyon katmış oluyor. Farklı bir bakış açısı katmış oluyor.
E, aynen öyle. Aynen öyle.
Ee, başka eklemek istediğiniz öğrencilerimiz için bir şey var mı? Yani tercih yapacak adaylar için.
Yani ben çok kalplerinden geçene ilerlemeleri gerektiğini düşünüyorum. Şu yüzden e, ben liseyi seçerken yaşadım bu problemi.
Hı hı.
Üniversitede yetenek sınavlarıyla girdiğim için bir tercih formu vardı önümde. Bir okul benim içime asla sinmedi. Ya asla sinmedi. Orada şöyle bir şey var çünkü lisede. Hmm, meslek seçmiyorsunuz ya. Aslında sadece bir okul seçiyorsunuz.
Hı hı.
Dershanenin hocası dedi ki buraya, Allah Allah, hayır abi istemiyorum. Çünkü o okulda sözel yok. Ben sözel okumak istiyorum.
Hı hı.
Bunun farkındayım. Nasıl olacak? Dedi ki zaten tutmaz, sen yaz. Tuttu.
O geldi.
O geldi. Ve ben iki sene ağlayarak okudum. Çünkü sözel yoktu. Sonra şöyle oldum, bir dakika. Hayır. Kalbin söylemiş sana ya. Ben ondan sonra kazandığım Anadolu Lisesi'ni, yani bir sene çalışıp da kazandığım Anadolu Lisesi'ni bırakıp düz liseye geçtim. Ama en başında yazmasaydım o okulu, muhtemelen bir altındaki Anadolu ve içinde sözel olan Anadolu Lisesi tutacaktı.
Evet.
Hani demeye çalıştığım şey şu. Lütfen kalbinizin gitmediği bölümleri sırf puanı tutuyor diye yazmayın. Hayır.
Evet.
Siz bakın, görün. Bu mu? Tamam. İktisat mı? Tamam. Kalbiniz orada mı?
Bir de hedef belirlemek önemli.
Ya bence e, kesinlikle böyle. Şu ütopik şeyler tabii ki değil. Gerçekçi hedefler belirleyin.
Evet.
Oldu olmadı ya. Tutmadı diyelim. Olabilir.
Hı hı.
Bu hayatın sonu değil. Ben üniversiteye bir sene geç girdim. Çünkü öyle olması gerekiyordu ve iyi ki de bir sene geç girdim. Şunun için doğru okula girdim sonra kendim için.
Evet.
Çünkü devlet üniversiteleri beni almadı. Ben beş sene daha devlet üniversitesine gireceğim diye yana yakıla tutuşsaydım muhtemelen şu an okulsuz olacaktım.
Vakit kaybı olacaktı sizin için.
Vakit, vakit kaybetmiş olacaktım. Şey, herkesin kendisi için doğru olan bir yer var ve kader, kısmet bunu çok güzel yönlendiriyor. Bu anlamda biraz kalbine, hayrına inanacaksın ve böyle devam etmen gerekiyor. Yani a, puanı tutmuyordur, açılır, bir şey olur ya, kısmet.
Evet.
Yedekten girersin, belli olmaz, sen oradan devam et. İnan kendine.
Ek yerleştirmeyle gibi.
Aynen öyle. Ben bilmiyorum, benim tercih yapacak insanlara sanırım önerim birazcık işin hayrına ve kalbinden geçene güvenmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
E, katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun davet ettiğiniz için okulunuza. İnşallah konuşmalarımız e, şu anda bu okulda okuyup da engelleri aşmaya çalışan, yani kendi mesleği için engelleri aşmaya çalışan öğrencilere destek olur. Çünkü e, kilo dediğiniz şey belki şu an bizi izleyen biri için çok önemsiz bir şey. Ama benim mesleğim için çok önemliydi. Ve ben eğer bu problemi aşamasaydım şu an işimi yapamayacaktım. İki seçeneğim vardı. Ben böyleyim, şişmanım ve zayıflayamayacağım ve iş bulamayacağım deyip vazgeçebilirdim.
Çok okey, çok vazgeçen insan var. Yapmadım. Devam ettim. Acı çektim. Çok ağladım. Ee, her zaman bir sıfır gerideydim diğer oyuncu arkadaşlarımdan. Okulda da, mesleğe giriş yaptığımda da. Ama pes etmemenin hediyesini aldım. Belki yedi sene sürdü ama şu anda çok mutlu olmak istediğim yerdeyim. Kesinlikle engeller sizi vazgeçirmesin.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.